Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. Kondansatör üzerinden geçen akımı düğüm yöntemiyle bulunuz diye sormuşlar. I X eşittir soru işareti. Yani akımın genel ifadesini istiyorlar. Küçük harfle yazmışlar. Hemen devre şemamızı inceleyelim. üç tane T şeklinde bağlı empedansımız var. Birisi ohmik direnç, birisi endüktif reaktans ve bir tane de kapasitif reaktansımız var. İki tane gerilim kaynağımız var. otuz kosinüs on T, yirmi sinüs on T. Evet, birisi kosinüslü, birisi sinüslü. Ona dikkat ediyoruz. Açısal frekansımızı söyleyin sevgili kardeşlerim. İkisinde de aynı. Dikkat ettiyseniz. on radyan bölü saniye. Evet. Hemen bobinin endüktif reaktansıyla başlayabiliriz. X L eşittir iki pi F L veya omega L. on çarpı sıfır nokta üç Henry. Buradan X L'nin değeri üç ohm olarak bulundu. Akımı doksan derece geride bıraktığı için J üç ohm diyebiliriz. Hemen. Evet. Kondansatörün kapasitif reaktansıyla devam edelim. bir bölü iki pi F C formülümüz var. bir bölü omega C veya evet. on çarpı sıfır nokta sıfır bir farad. Buradan X C'nin değerini bulalım. Hesap makinamızla bir bölü on bölü sıfır nokta sıfır bir eşittir on ohm olarak bulundu. Bu da akımı doksan derece ileride ileriye gönderdiği için eksi J operatörüyle hemen çarpalım. Evet. Bu şekilde. Devam ediyorum. Etkin değerleri, R M S değerleri kullanmamıza gerek yok sevgili kardeşlerim. Hemen şurayı fazör olarak yazmaya çalışalım. otuz volt sıfır derece. yirmi sinüs on T'yi de hemen kosinüslü yazmaya çalışalım. Onun için iki tane formülümüz vardı. Onları hatırlayalım. Birbirlerini doksan dereceye tamamlayan açıların birisinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Evet. Bunu biliyoruz. Bir tane de kosinüs eksi alfa eşittir kosinüs alfanın ta kendisi. Şimdi sevgili kardeşlerim, sinüs omega t yerine kosinüs doksan eksi omega t yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Evet. Daha sonra kosinüs eksi alfa yerine de kosinüs alfa yazmaya çalışalım.
Omega t eksi doksan derece. Şimdi yirmi sinüs on t yerine yirmi çarpı kosinüs on t eksi doksan derece yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Onu da yazalım hemen. Rengimiz yine yeşil olsun. Şuraya yazalım. yirmi volt açısı eksi doksan derece. Evet. Devam ediyorum. Şimdi artık düğüm yöntemiyle çözmeye başlayabiliriz. İki tane düğüm noktamız var malumunuz. En az üç elemanın birleştiği noktaya düğüm adı verilirdi. Bu tanıma uygun olarak iki tane düğüm noktamız var. Buranın gerilimini eğer sıfır yaparsak, şuranın gerilimini söyleyin sevgili kardeşlerim. Tabii ki otuz sıfır derece. Şuranın gerilimini söyleyiniz. yirmi eksi doksan. Şuranın gerilimini bilmiyoruz. Buraya da U X adını verebiliriz. Evet. Şimdi U X düğüm noktası için Kirchhoff'un akımlar kanunu uygulayalım. Toplam terk eden akım eşittir toplam gelen akım. Tabii ki vektörel olarak. Evet. Rengimiz mavi olsun. Şuradan devam etmek istiyorum. Şurayı biraz da küçültelim bence. Burasını referans biliyoruz artık. Şuradan devam edelim. Şu istikamette akan akımı söyleyiniz. Buranın gerilimi eksi buranın gerilimi bölü aradaki empedansın değeri on iki ohm. Şu istikamette akan akım yazalım. Buranın gerilimi eksi buranın gerilimi, yani potansiyel fark bölü empedans bana akım verir. üç J. Aşağıya doğru akan akımı yazalım. Buranın gerilimi U X eksi buranın gerilimi sıfır bölü aradaki empedansın değeri eksi on J. Başka akım yok. Gelen akım hanesine sıfır bastım. Evet. Devam ediyorum. Rengimiz yeşil olsun. Burada U X ortak çarpan parantezini almak mantıklı geliyor bana. Hemen yapalım. Burada bir bölü on iki var. Burada bir bölü üç J artı bir bölü eksi on J var. Evet. Şunları da eşitliğin diğer tarafına işaret değiştirip gönderelim.
otuz sıfır derece bölü on iki. Şunu da gönderelim. Artı yirmi eksi doksan derece bölü üç J. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, şuraları silebiliriz, temizleyebiliriz. Şöyle fazla işimiz yok bunlarla. Rengimiz kırmızı olsun. U X ortak çarpan parantezinde bir bölü on iki şurada dursun. Şunların paydasını reel yapmaya çalışalım. Eksi j operatörüyle hem payını hem de paydasını çarpayım. Eksi j kare demek, eksi j kare demek bir demek malumunuz. Evet. Onun için eksi j bölü üç var burada. Şurayı da hem payını hem de paydasını j operatörüyle çarpalım. J bölü on. Bu şekilde paydayı reel yaptık. Eşittir. Şunları da hemen bölelim. otuzu on ikiye bölelim. otuz bölü on iki eşittir iki buçuk. Açı işareti sıfır. Şunu bölelim. üç, doksan dereceydi burası da. yirmi bölü üç eşittir altı virgül altmış yedi. Payın açısı eksi paydanın açısından da eksi yüz seksen derece. Evet. Eksi veya artı fark etmez, yüz seksen derecede. Devam ediyorum. Rengimiz mavi olsun. Şuraya devam edelim. biri on ikiye bölelim. Veya on ikinin tersi eşittir sıfır virgül sıfır seksen üç. Eksi bir bölü üç yerine sıfır virgül otuz üç J yazayım. sıfır virgül bir J burada var. Eşitliğin diğer tarafında bir iki buçuk var. Pozitif reel eksende. Şu da negatif reel eksende. Eksi altı virgül altmış yedi. Evet.
Reel kısımlar toplanır, reel kısım bulunur. Sanal kısımlar toplanır, sanal kısım bulunur. Eksi J sıfır nokta bir eksi sıfır nokta otuz üç eşittir. Eksi sıfır nokta yirmi üç J. Düzgün yazayım. Eşittir. iki nokta beş eksi altı nokta altmış yedi eşittir. Eksi dört virgül on yedi olarak bulundu. Şunu hemen kutupsala çevirelim. U X çarpı polara çeviriyoruz yani. Polar nokta sıfır seksen üç virgül eksi sıfır nokta yirmi üç kapat parantez eşittir sıfır virgül yirmi dört kırk beş diye giden sayı. Şöyle keselim şurada. Açı işareti alfa şurası tanjant eşittir eksi yetmiş derecede buradan geldi. Açı. Evet. Eşittir. Bunu kutupsala çevirirsek dört virgül on yedi açı işareti yüz seksen derece. U X'i bulmak üzereyim. Devam ediyorum. Rengimiz yeşil olsun. U X eşittir dört virgül on yedi yüz seksen derece bölü sıfır virgül iki yüz kırk beş eksi yetmiş derece. dört nokta on yedi bölü sıfır nokta iki dört beş eşittir on yedi. Birimi volt. Gerilimin maksimum değeri bu. Açı işareti payın açısı eksi paydanın açısından yüz seksen artı yetmiş eşittir iki yüz elli derece veya, veya eksi yüz on derece diyebiliriz. yüz on derece. Evet. Bir tur ekledim veya çıkarttım, fark etmez. Eksi yüz on derece olarak bulundu. U X'i bulduk sevgili kardeşlerim. Devam ediyorum. Artık I X'i bulabiliriz.
Kafası karışmasın kimsenin diye iki yüz elli olarak da yazayım isterseniz şöyle. iki yüz elli derece. İkisinden birisini kullanabiliriz. Evet. Şimdi I X, şöyle diyeyim ilk önce. Akımın maksimum değerini bulmak üzereyim. U X bölü eksi on J. Şu istikamette akan akımı buluyoruz. on yedi iki yüz elli derece bölü on eksi doksan derece. Eksi yüz on yazmak daha mantıklıymış dikkat ettiyseniz. Evet. Eksi yüzden yazalım. Buradan I X'in değeri bir virgül yedi amper. Bu maksimum değer. Açı işareti payın açısı eksi paydanın açısından eksi yirmi derece olarak bulundu. Evet. Hemen akımın genel ifadesini şuraya yazıverelim. Şuraları silebiliriz artık. Rengimiz mavi olsun. I X eşittir akımın maksimum değeri çarpı kosinüslü olacak. Kosinüs on T eksi yirmi derece. Birimi amper. Evet. Bulduk sevgili kardeşlerim. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın efendim.